Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde 4. ünitemize devam ediyoruz ve hayır diyorum diyeceğiz. Neye hayır diyecekmişiz? Hep birlikte bakalım. Evet. Şimdi bazen tanımadığımız insanlarla güvenliğimizi tehdit edebilecek sorunlar yaşayabiliriz. Bu durumlarda ailemizi ve öğretmenimizi bilgilendirmeliyiz. İnşallah hiç kimse yaşamasın ama hayatın gerçekleri bazen bu tür şeyler istemesek de yaşayabiliriz. İşte öncelikle daha önceden de bahsettik zaten. Güvenli alanlarda oynamalıyız. Güvenli alanlarda durmalıyız. Okula eğer mümkünse mutlaka bir tanıdığımızla gitmeliyiz veya ailemin, anne babamızın güvenebileceği bir komşu da olabilir. O yüzden bu tür şeylere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Allah korusun böyle şeyler yaşayabiliriz. Tanımadığımız insanlardan gelen teklifleri reddetmeli ve oradan hemen uzaklaşmalıyız. İstemediğimiz bir şey yapmaya zorlanırsak bağırarak çevreden yardım istememiz gerekiyor. İnşallah yaşamayız ama dediğimiz gibi yaşarsak da böyle yapmalıyız. Çevremizdeki herkes iyi niyetli olmayabilir. Bizi kandırmaya çalışabilirler. Bu kişiler akranlarımız, yani bizim yaşıtlarımız da olabilir, bizden büyük de olabilir, bize küçük de olabilir. Bize yapılan yanlış veya tehlikeli tekliflere hayır demeli ve mutlaka bu teklifleri ailemize bildirmeliyiz. Tabii ki bu demek değildir ki her yabancı kötü niyetli olacak. Hayır, ama tedbiri elden bırakmamak gerekiyor. Mümkün mertebe yabancılarla, hiç tanımadığımız insanlarla da konuşmamamız gerekiyor. Onlardan gelen her türlü teklifi reddetmemiz lazım. Yani kötü anlamda yani. İnternet ortamında tanımadığım insanlara ismimizi, telefon numaramızı, adresimizi ya da okulumuzun adını söylememeliyiz. Zaten kesinlikle ben bu tür şeylere daha önce de bahsettim. Asla ve asla internet ortamında sizi zor duruma sokabilecek herhangi bir bilginizi paylaşmayın. Hatta resminizi bile paylaşmayın bence. En kötü ihtimal ne olabilir? Yani sadece sizin onaylayabileceğiniz arkadaşlarınız belki şey yapabilirsiniz ama yine de özel resimleriniz olsun vesaire, ailevi resimler olsun paylaşmamanız gerekiyor. Sonuçta bu anılar size aittir. Kimsenin bilmesine gerek yoktur bence. Dikkat etmek gerekiyor. Çünkü şu an internet çağındayız ve her türlü şey gerek ismimizden gerek telefon numarası, resmimizden, adresimizden vesaire Allah korusun bizi sıkıntıya sokabilecek şeyler yaşayabiliriz. Ailemizin izni olmadan arkadaşımızın evi bile olsa davet edildiğimiz hiçbir yere gitmemeliyiz arkadaşlar. Kesinlikle ailemiz bilmesi gerekiyor. Hele hele ailemizin gitme, güvenmediği kişilerin evine arkadaşımız bile olsa, okul arkadaşımız bile olsa gitmememiz lazım. Evet.
Evet, şimdi aşağıdaki görselde çocukların yaptıkları yanlış davranışları altlarına yazalım. Bu durumla karşılaşsak ne yapardık yazalım. Gel sana arabada daha çok şeker vereyim. Tamam, hayır, hayır. Şimdi amcamız yaşlı bir amca, tonton bir amca gibi duruyor ama böyle olmayabilir. Maske de takmış olabilir. Bu bir. İkincisi, şu an artık gerçekçi maskeler var. Bu bir. İkincisi, kötü niyetli olabilir. Kötü niyetli olabilir. O yüzden asla ve asla ne yapacaktık? Tanımadığımız kişilerden herhangi bir yiyecek almayacaktık. Herhangi bir teklifine evet demeyecektik arkadaşlar. Biz hemen oradan hayır istemiyorum, hemen oradan uzaklaşmamız gerekiyor. Yabancı birinin teklifini kabul ediyor. Tanımadığım insanların teklifini kabul etmemeliyiz. Hemen oradan uzaklaşmalıyız. Bana adını ve adresini verir misin? Tabii ki veririm. Lan niye vereyim yani? Burada da adını ve adresini tanımadığı kişilere veriyor. Vermemesi gerekiyor. Evet, sanal ortamda tanımadığı birine bilgilerini veriyor. Tanımadığımız insanlara kişisel bilgilerimizi vermememiz lazım. Evet, arkadaşın okul çıkışı seni evine davet etti. Hemen aileni söyleyeceksin. Tamam, olabilir. Ben ailemi söyleyeyim. Eğer ailem izin verirse tabii ki size gelebilirim demeliyiz. 2. Tanımadığın biri seni kolundan tutup zorla götürmeye çalışıyor. Hemen kurtulmaya çalışacağız. Kurtulamazsak da kuvveti tuttuysa bağıracağız. Var gücümüzle bağıracağız. Bizi insanların imdat kurtarın tarzında, işte beni zorla götürüyorlar tarzında insanları, ya burada önemli olan bağıracağız, bağıracağız. Sesimizi duymaya çalışacağız. İnsanlardan yardım isteyeceğiz arkadaşlar. Allah kimseyi, yani düşünmesi bile çok korkunç. Ben şu an bile çok korktum mesela. Kimse böyle bir şey yaşamasın, hiçbir çocuğumuz. Okul çıkışı eve yürüyerek giderken tanımadığın biri arabayla yanında durup seni eve bırakmayı teklif etti. Hayır, kesinlikle tanımıyorsun. Niye beni evime bıraksın? Asla kabul etmiyoruz. Hayır, hemen teklifi reddedeceğiz. Oradan hemen uzaklaşacağız. Adam zorla Allah korusun arabadan inip arabaya bindirmeye çalışıyorsa da var gücümüzle bağıracağız. Sesimizi duydurmaya çalışacağız yine. İnternet ortamında biri seni ve aileni tanıdığını ama adresi unuttuğunu söyleyip adres telefonu ise hayır, kesinlikle vermeyeceğiz. Ben tanımadığım birisini adres bilgilerimi veremem diyeceğiz. Ben seni nereden bileyim benim ailemi tanıdığını diyeceğiz. Kapatacağız konuyu. Evet. Neymiş? Bireysel etkinlik. Benim söylediklerimi yazabilirsiniz. Kendileriniz zaten insan okuyunca Allah korusun çok burada bile korkuyor. Yaşaması gerçekten çok kötü bir durum olurdu.
Güvenlik duvarı oluşturalım. En fazla güvendiklerimizi kırmızıya, daha az güvendiklerimizi maviye, hiç güvenmediklerimizi siyaha boyayalım. Yani şimdi ben en çok güvendiğim tabii ki burası benim için ailemdir. Ailem benim için önemlidir ve aileme çok güvenirim. Burasını kırmızıya boyuyorum. Yani maviye boyuyorum. Tanıdıklarım tanıyor olabilirim ama yani kesinlikle yani sıkıntı yaşayabilirim. Hiç güvenmediklerim yabancılara asla güvenmem. Nereden bileyim ben ne olduğunu. Bu şekilde güzel bir şekilde ben siliyorum yaptıklarımı size. Tabii ki insan ailesine güvenir. Anne baba hiçbir zaman çocuğuna asla ve asla zarar vermez. Gerçek anne ve baba. Tanıdıklarımızı güvenemeyiz. Belli belli olmaz. Daha az güveniriz. Yabancılar zaten hiç güvenmeyeceğiz arkadaşlar. Hele hele günümüzde çok sıkıntıların olduğu, sürekli sıkıntıları duyduğumuz, farklı fikirlerin hiç olmaması gereken, toplumda hiç olmaması gereken farklı sapık fikirlerin, değişik fikirlerin olduğu bir ortamda asla ve asla hiç tanımadığımız yabancıları güvenmeyeceğiz. Tanıdık bile olsa ailemizin izni olmadan, ailemiz olmadan onların yanında durmayacağız. Bu artık bence çok yakın çevreye de indiğini düşünüyorum ben. İnsanlar çünkü artık nedense bazı duygularını kaybetmiş durumdalar. <clears throat> Pardon. Bu nedenle yani bence tanıdık bile olsa yani ailemizden birisi yanımızda değilse o kişiyle yani bence yine yalnız kalmamakta fayda var diye düşünüyorum. Allah korusun. Hafizan Allah. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Kötü bir dönemden geçiyoruz bence. Yani bence de belli bir noktadan sonra geri dönüşü olmayan bir nokta artık diye düşünüyorum dünya için. O yüzden güvenliğimizi almamız gerekiyor. Bu demek değildir ki asosyal olacağız. Hayır, asosyal bu bakın bu anlattıklarımız asosyal olalım. Sürekli evde kalalım. Paranoya olalım tarzında değil. Birincisi okula gelip giderken kesinlikle dediğimiz gibi ya serviste gideceğiz veya evimizi yürüyerek gidiyorsak bir büyüğümüz yanımızda olacak veya bir büyüğümüzün kontrolünde okula gideceğiz. Yakınsa okulumuz bakmasını sağlayacağız. Bizim başımıza Allah korusun bir şey geldiğinde hemen müdahale etmesini edebilecek konumda olmasını sağlayacağız. İkincisi tabii ki arkadaşlarımızla oynayacağız. Ya bu sitede yaşıyorsak belli bir site içerisindeki parkta olabilir. Yani ama yine de ne olursa olsun mesela 5 arkadaş oynuyor. O 5 arkadaşın en az bir tanesinin ailesi yanımızda olsa veya herhangi bize bir şey olduğunda direkt müdahale edebilecek konumda olmaları gerekiyor. Yanımızda olmaları lazım. O konumda olmaları gerekiyor.
Onun haricinde tabii ki eğer maddi durumumuz iyiyse tabii sinemaya da gidilebilir, şuna da gidilebilir ama ya yanımızda bizim çok güvendiğimiz, ailemizin güvendiği, anne babamızın güvendiği bir büyüğü olacak veya komşu bile olsa anne babamızın tamam dediği, bununla gidebilirsin dediği bir nokta olacak. Bir yemek yemeye de gidilebilir, her şey olabilir ama kesinlikle dediğimiz gibi kendimizi güvende hissedebileceğimiz, Allah korusun başımıza istemesek de bir olay geldiğinde bize yardım edebilecek birilerinin olduğunu hissettiğimiz bir durumda olacağız. Yani bu demek değildir ki, tekrar ifade edelim, sürekli evde olacağız. Anne babamızın gözünde önde olacağız değil. Tabii ki oynayacağız, hareket edeceğiz. O zaman da farklı hastalıklar, sağlık problemleri meydana gelir. Koşup eğleneceğiz ama her zaman birisinin gözetiminde olacak. Mesela her zaman söylüyoruz. Anne, baba veya işte dediğim gibi arkadaşlar, 2-3 arkadaş oynuyorsak mutlaka bir tanesinin anne ailesi yanımızda olsun ki bize kendi çocukları gibi bir şey olduğunda başımıza müdahale edebilecek bir kişi olması gerekiyor çocuklar. Çok dikkat etmemiz lazım. Evet, bu önemli yani. Hele hele yabancıysa zaten az kesinlikle uzak duruyoruz. Evet arkadaşlar, hayır diyorum dedik inşallah. Bir sonrakine güvende olmak konusunu anlatmaya çalışacağız. Burada farklı bir açıdan yaklaşacağız. Doğal afetlerden bahsedeceğiz. Hangi olay yaşandığında ne yapmamız gerekiyor onlardan bahsetmeye çalışacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.